İşte sizlere mucizevi bir ayet daha arkadaşlar. Bakın, Ashab-ı Kehf kıssasını okuyanların çoğunun aklına gelen ilk soru şuydu: Bir insan 300 sene boyunca aç susuz nasıl yaşıyor? Cevap, Allah'ın doğaya koyduğu hibernasyon. Yani kış uykusu kanununda gizlidir. Ne mi demek istiyorum? Bir canlı hiç yemeden içmeden yıllarca yaşayabiliyor, evet. Ayılar kış uykusunda 7 ay yemeden içmeden yaşıyor. Böbrekleri atıkları geri dönüştürüyor ve dışkılamıyorlar. Çöl salyangozları ise kabuğuna çekilip 3-4 sene yatabiliyorlar. Buna biyolojide hibernasyon denir. Vücut metabolizmayı neredeyse sıfıra indiriyor, kalp atışları yavaşlıyor, enerji tüketimi duruyor. Bilimsel olarak bu olay metabolik depresyondur. Tıpkı telefonun pil tasarrufu moduna geçmesi gibi, işte görüyorsunuz. Ashab-ı Kehf mucizesi bu biyolojik yasanın insan üzerindeki ilahi bir versiyonudur. Şimdi sizleri 1400 sene öncesine, Allah Azze ve Celle'nin vahyine götürüyorum. Kehf Suresi 18. ayette Estaizu billah. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar uykudadırlar. Bakın, Allah bir ayıyı aylarca, salyangozu yıllarca uyutan kudretiyle o gençlerin metabolizmasını yavaşlattı ve 309 yıl boyunca onları bir uyku kapsülünde korudu. Şimdi soruyorum sizlere, metabolizmanın yavaşlatılarak ömrün uzatılabileceği veya enerjinin korunabileceği fikri, yani kriyobiyoloji, modern tıbbın ve bilim kurgunun konusudur. 7. yüzyılda bu biyolojik mekanizmayı tahmin etmek bir insanın düşüncesi olabilir mi? İmkansız. El alim olan Allah'a. Subhanallah.